Cumhuriyet bir halkın ayağa kalktığı gündür. Bir ulusun aydınlığa yürüyüşüdür.
O gün sadece bir devlet değil, bir inanç, bir umut, bir gelecek doğdu. Biz o günün çocuklarıyız. Her 29 Ekim bu geleceğe sahip çıkacağız.
Cumhuriyet bir tarih değil, her gün yeniden yazılan bir hikayedir.
Bir milletin kaderini değiştiren o irade bugün de yüreğimizde yaşıyor.
Biz Cumhuriyet'in çocuklarıyız. Her sabah özgürlüğe uyanırız.
Cumhuriyet eşitliktir. Umut demektir, istikbaldir. Bu toprakların kalbi hala aynı hevesle atıyor.
O gün yakılan meşale bir ulusun kalbinde hala yanıyor. Biz o ateşi bilgiyle, inançla, sanatla taşıyoruz.
Geçmişin izinde, geleceğin aydınlığında yürüyoruz.
Cumhuriyet bize geçmişten kalan bir armağandır. Biz bu armağanı büyütüyoruz.
Her öğrencimin gözlerinde o ilk günkü coşkuyu görüyorum. Çünkü Cumhuriyet en çok öğrenenlere yakışır.
Sanatla, bilimle, sevgiyle büyüyen her adım Cumhuriyet'in sesini biraz daha yükseltir.
Bugün geçmişimize minnetle, yarınımıza inançla bakıyoruz.
Cumhuriyetimizin 102. Yılı kutlu olsun.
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 Cumhuriyetimizin 102. Yılı kutlu olsun.